Bana düştü mü o? Buradan geçebilir miyiz bilmiyorum ha. Sence buradan geçebilir miyiz? Değerli dostlar, güzel bir av gününden hepinize merhaba diyorum. Ben Doğu'nun yalnız avcısı. Yine bugün dağlardayız, yine zirvelerdeyiz. Yine uçsuz bucaksız, neredeyse insan ayağı değmemiş e, topraklardayız. Keklik avındayız yine. E, şu an öğlen saatine yaklaşmış bulunmaktayız. Keklik avına bayağıdır başladık. E, sesimden de anlayacağınız kadarıyla bayağı bir yoruldum. Çünkü e, av yaptığım yerler çok sarp yerler, çok zorlu yerler, araziler. Dolaşmak, yürümek, av yapmak inanılmaz zor olan bir yer. Ancak ben çok seviyorum böyle yerlerde avlanmayı. Özellikle keklik avında zorlu arazilerde, sarp yerlerde avlanmaya bayılıyorum. Yani o zorluk, o mücadele, o sarp yerler beni çok mest ediyor inanın. Ee, o yüzden yorgunum ama mutluyum. Ee, hafif tatlı bir yorgunluk bu. Ee, bugün dediğim gibi keklik avında kendi köyüme geldim. Ee, çocukluğumun geçtiği dağlarını, ovalarını, merasını avcumun içi gibi bildiğim e, kendi köyüme geldim. Burada nasipse iki günlük bir av yapmayı düşünüyorum. Ee, iki günün sonunda da avı bitirip tekrar e, şehrin merkezine dönmeyi düşünüyorum. Buradan tüm dostlara rast gelsin diyorum. Düşmüyor ya.
Yukarı gitti. Allah Allah. Üç tane burada.
Baran. Düştü mü o? Gördün. Buradan geçebilir miyiz bilmiyorum Baran. Sence buradan geçebilir miyiz? Kaç tane buraya geldi. Geliyor Baran. Evet.
Orada.
Oh.
Bıçağı ver bana.
Ha, küçüktü ama.
Nasıl kral?
Ölmüşse boş ver.
Karnını yaracaktın.
Ya.
Have dersin. Sami.
Sonra bir yerde oturunca yaparız. Bakayım. Dostlar. Günün ilk kekliği. Çok güzel. Bu yılın kekliği belli oluyor daha. Yani tam olgunlaşmamış ama yine de güzel bir keklik. Tüm dostlara rast gelsin.
Kim girip onu getirecek? <laughs> Mecbur gideceğiz. Dostlar, güzel bir keklik aldım ama bayağı uzağa düştü. Şimdi kardeşim Baran o kekliği almaya gidecek. Günün ikinci kekliği dostlar. Bugün keklik kotasını doldurduk. Daha sabahtan çok şükür. Şimdi tavşan aramaya çıkacağız. İki günlük bir av yapacağız. Mümkünse yarın tekrar sabahtan ava devam edeceğiz. Hepinize rast gelsin. Ee, değerli dostlar merhaba. Ee, bugün e, keklik avının ikinci günündeyiz. Ee, bir önceki videoda da söylemiştim size aslında kendi köyümde olduğumu ve bu e, avın iki günlük av olacağını söylemiştim. E, şu an ikinci gündeyiz, avlanıyoruz. E, şu an öğleden sonra vakit. E, bir tane keklik vurmak nasip oldu. E, biraz acıktık, susadık açıkçası. Çok da yorulduk. E, videolarda da gördüğünüz gibi çok sarp, çok zorlu arazilerde dolaşıyoruz. E, Doğu Anadolu'da bulunduğum bölgede arazi koşulları çok zorlu. E, oturduk, çayımızı yaptık, karademlik çayımızı, e, yemeğimizi falan yedik, keklik yapmadık. E, evden getirdiğimiz şeyleri yedik. E, yemeğimizi, çayımızı içtikten sonra, bitirdikten sonra nasipse e, tekrar avlanmaya devam edeceğiz. E, hepinize rast gelsin.
O ne kadar büyük lan.
Onu al. Onu izle. Ha, ona bak. Ona bak. Ha, ona bak. Ona bak. Hey. Sen onu getir. Sen yerini gördün. Ha, bak ya, pır pır pır. Şimdi nereye düştü?